Hadi aşkım aç şu telefonu. Niye açmıyorsun ya? Neredesin aşkım? Aç şu telefonu. Niye açmıyorsun? Neredesin ya? Ne yapıyorsun?
Sürpriz. Aa, şuraya bak ya. Karımıza sürpriz yapalım dedik, aramızdan tren geçecek. Ne bu soğukluk?
Aşkım, seni burada tanıyorlar. Ya biri laf ederse, dedikodu çıkarsa? Hem çok dikkatsizsin artık. Ne o böyle şap diye öpmek?
Ben öyle şap diye öperim işte adamı. Tarzım bu, ne yapayım? Sen onu bunu boş ver de. İclal'le ne oldu?
Yiğit, İclal bizi, yani en azından dün gece teknede birlikte olduğumuzu biliyor.
Sanmıyorum. Bu olmaz yani, mümkün değil. Ya İclal bizim dün gece birlikte olduğumuzu bilse yerinde duramaz.
Ya durmadıysa?
Anlamadım.
Belki bir şey duydu, gördü. Sinirleri bozuldu, kaza oldu.
Yani olmaz. Mümkün değil. Sen İclal'i tanımıyorsun. İclal bizden şüphelense bunu kendine saklayamaz.
Bugün ona geçmiş olsun dedim. O da bana geçmiş olsun dedi Yiğit. Sesindeki nefreti kulaklarımla duydum. Gözleri buz gibiydi.
Sen iyi değilsin. O da iyi değil, sen de iyi değilsin. Yani ikinizin de sinirleri bozuk bence.
Bu kadar basit mi?
Bak, hayatımızda zaten yeterince gerilim var. Hem söyledim sana, İclal'i tanımıyorsun. Yani İclal'in bizden haberi olsa, ya bırak haberi olması, bizden şüphelense bile emin ol bizim bundan haberimiz olurdu. Ne çay var, ne kahve var, ne ikram var, ne alaka var. Ben gidiyorum. Bari hadi kocanı geçir kapıya kadar.
Hayırlı olsun hepimize.
Nasıl gidiyor bakalım işler karıcığım?
İyi. Fırat Bey çok istediği bir işle uğraşıyor. Olursa sana hemen anlatacağım.
Aman aman, aman selametle.
Ya öyle deme. Senin işlerin nasıl gidiyor kocacığım?
Vallahi ben rolantideyim. Yani süslü adamın teki bana geçmiş olsun çiçekleri falan yolluyor o derece yani.
Sana çiçek yollamak da kabahat.
Hadi bakalım.
Görüşürüz Murat Bey.
Seni sevdiğimi söylemiş miydim?
Nur. Demek buradasın. Kerem Beyler de gidiyorlar.
Aa öyle mi? Umarım ajansı sevmişsinizdir.
Sevdim, sevdim. Çok sevdim. Hem bundan sonra sık sık görüşeceğiz zaten.
Ya yani?
Evet. Sözleşmeyi imzaladık. Sen de yarın kutlama yemeğinde imzanı atacaksın.
Bu harika bir haber Fırat Bey. Ben çok sevindim.
Aracımız hazır, isterseniz gidelim.
O halde yarın akşam görüşmek üzere.
Tabii. Hoşça kalın. Tekrar tebrikler. Yani hepimize hayırlı uğurlu olur inşallah. <laughs> Güle güle.
Arkalarından su da dökseydin Nur.
Ya çok abarttım değil mi?
Hadi ajansa gidelim ve abartmaya devam edelim.